Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonluğunda Yetenek Her Yerde temasıyla Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi ev sahipliğinde Kırklareli Üniversitesi, Trakya Üniversitesi, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi paydaşlığında Trakya'nın en büyük kariyer fuarını Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Değirmenaltı yerleşkesinde gerçekleştiriyoruz. Trakya Kariyer Fuarı ile ülkemizin hemen her şehrinden, Balkanların ve dünyanın pek çok ülkesinden üniversitemize gelen öğrencilerimize ve mezunlarımıza kariyer fırsatları yaratmayı hedeflemekteyiz. Trakya Kariyer Fuarı gençlerimizin istihdamında önemli bir basamak olacağı kanaatindeyiz. Trakya'nın en büyük kariyer fuarına katkı ve katılımlarınızı bekliyoruz. Bununla birlikte Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi adına herkesi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum.